Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sevilmeyen Kız oynayacağız. Tık tık.
Merhaba arkadaşlar.
Diğeri de burada. Tık tık. Geldiler mi acaba? Bakayım ben. Merhaba. Merhaba. Ee, bu yeni çocuğumuz. Hmm, sandalyeye oturmasan lütfen. Gel bak beni takip et. Ee, bay bay. Anne beni niye bıraktın? Gel buraya küçük kız. Kızım şeyi getirir misin? Tamam anne. Ne dediğini biliyorum ama kulak. Anne ne getireceğimi biliyorum ama ilk önce kulaklığımı takacağım. Bu arada arkadaşlar az önce birazcık kesinti oldu ama sorun değil inşallah. Heh, teşekkürler kızım. Tamam. Buradan çıkmayacaksın. Sadece kızım istediğinde çıkıyorsun. Ve biz istediğimizde. Neyse. Devam edelim. Ay annemin de kredi kartından bir şey alırdım. Belki bu sefer acıdım. Biraz hastayım da. Ee, ne? Ne oldu şimdi? Ne oldu şimdi anlamıyorum. Anlamıyorum ne oldu burada? Of kesin beni kilitlediler. Anne ya dışarıdayken daha çok güzel hayat yaşıyordum ya. Neyse. İlk önce eşyalarımı değil odamı düzenleyeyim bari. Şu çöpleri çöpe atayım. Ah bundan, bunlardan ben bir şey yaparım. Ah şöyle bir şey. Bundan da aynısını yaptım da bu gereksiz. Bu ne acaba olabilir? Kendime tablo. Sandalye de güzel oldu. Şurada bir şey mi var? Evet, bir tane daha. İki sandalyemi de ekleyeyim. Tamam. Yarın da bana verdikleri şeylerden evimi boyarım. Ama belki babam ve annem beni sevmemiş olabilir. Ama belki de şu kulaklığı takas edersen benim karşıma sever. Neyse gidelim.
Kardeşim. Ay biri bana mı seslendi? Hmm. Ay gidip bir bakayım en iyisi. Efendim. Bu kulaklığı ister misin bakayım? Çok güzel sunucu kulaklığı. Ee, ben de sana şöyle kırık bir kulaklık vereyim. Tamam. Anne. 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 Ne oldu kızım? Ay kızım o kulaklık yeni mi? Biz almadık onu. Yok anne. E, bu yeni gelen kız verdi. Ben de ona kırık kulaklığımı verdim. Ay çok iyi takas. Ama kızım yıkasaydık. Anne yıkanır mı ya? Ay özür dilerim benim hatam. En azından kırık olsa da duyuluyor güzel güzel. Şimdi ise toparlamaya başlayayım. Etraf. Ya etraf toparladım da eşyalarımı yerleştireyim. Işık. Işığım varmış ama ben yine de bu ışığı çok seviyorum. Brokoli yastığım. Değneğim. Canım annem. Ben sana neler oynadım. Bir de misketlerim var. Bundan da kendime şapka örüyordum. Örerim diye aldım. Ha. Şunu kutudan çıkartamadım. Zaten misketlerimi çoğu kişi sevmiyor. Çok kötü diyordu. Oh, böylece açacağım. Sinirim bozuldu. Neyse böyle koyayım bari. Tamam. Bunları da çöpe atalım. Neyse ki çöp koymuşlar. Bir tane de hediye oyuncak koymuşlar. Neyse oyuncak sepetimi getireyim. Şöyle buraya ilk önce bunu da yerine koyacağım. Bunlar kitaplarım ve kalemim. Bu en sevdiğim oyunu. Bu da dekor. Kurbağa. Oyuncak kurbağa ve onun da bir tane şey olması lazım. Slime. Annem bana not ver. Annem bana not bırakmış. Neyse şu tabloyu buraya çizeyim. Bunu da buraya koyayım. Bakayım. Anne. Keşke gitmek zorunda kalmasaydım. Evet anne. Teşekkürler. Bunu her zaman saklayacağım. Hiç bulamayacaklar bir yere koyayım. Burada asla bulamazlar. Ha, şimdi ne yapsam ki?
Neyse zaten gece oldu. Uyuyayım en iyisi. Anne gece oldu, ben uyuyacağım ya, uykum geldi. Tamam mı kızım, istediğini yapabilirsin. Hiç kimse sana engel değil. Yanlış yer. Aşkım biz de uyuyalım. Ay benim annem de kalmış. Şa, saat şu an. Ee, yanlış göster. Neyse. Arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Bunu bilmiyordum. Şimdi bir şey göstereyim. Bakın. Ben başka şeyle ilgileniyorum. Tamam mı? Az önce. Az önce bu yedi idi, sekize çıktı. Ben bunu bilmiyordum. Neyse bilenler yoruma yazsın. Sabah olunca. Evet, sabah olmuş. Ay. Kızım. Uyanacak mısın yoksa biraz daha mı uyuyacaksın? Ee, hadi bir düşüneyim onu. Sanırım uyanacağım. Ama canım kızım ya. Gel bakayım. Ay anne, o kardeşim kar bana kardeş demeyeceksin, tamam mı? Anne kızma kızma, tamam ama bir daha kardeş demek ne olur? Ay kızım ben özür dilerim, kızmayacaktım sana. Ay neyse, kahvaltı getirmeyecekler sanırım çünkü buraya yemek koymuşlar. Ben bu kalemimle her tarafı boyayacağım ve istediğim renk yapacağım. Boyadıktan sonra çok şimdi daha güzel odam. Kesin o zengin kızdan daha güzel bir odam var. Çünkü annesiyle paylaşıyor. Ama benimki tek. Ama bir sorun var. Benim hiç kıyafetim yok. Hmm. Of ya, niye benim hiç kıyafetim yok? Her gün bununla. Ama olsun. Ben kendime kıyafet ya da şapka örürüm. En azından şapkam değişik olur. Ay.
Biraz ördüm gibi. Bakalım. <laughs> Çok büyük oldu. Anneme verirdim ama annem yanımda değil. Bir de yine ailem beni sevmiyor. Neyse azıcık yemek yiyeyim. Öğlen. Hmm, öğlen oldu bari öğlen şey kahvaltı. Öğlen yemeği. Hı, bir bakayım. Vallahi bunu karıştırabilirim. Ay. Evet, adları söyle. İşte oldu. Ay çok güzel bir koku geliyor ya. Bakayım nereden geliyor. Ay bu kızdan geliyor. Kızım anahtar. Tamam anne. Al bakalım. Çıkız çıkız. Hemen. Hemen. Dur, hiçbir şey yeme. İçme. Neden ki? O güzel koku senden mi geliyor? Hangi koku? Evet, buradan geliyor. Hep sen odanı ne yaptın? Ben güzelleştirmeyeceksin demedim. Demedim. Haklı ya. Neyse. Geliyorsun mutfağa şimdi. Bize bunların aynısını yapıyorsun. Tamam. O zaman hızlı ol. Tamam. Ee, bana anne demeyeceksin deme. Demedim. Tamam demeyeceğim. Diyeyim hemen de bunu. Hemen. Sonra bekliyorum ben burada. Hazır oldu deyince geri gel buraya. Tamam. Bir bakalım. Burada yok ki. Evet arkadaşlar. Diğer videoda devam edeceğim. Part ikisinde devam. Bye.